Selamlar, hoş geldiniz. Ortam çok garip. Artık oda daha bir aydınlık. Niye? <laughs> Burada çünkü ışığı soğuracak bir şey kalmadı. İlk başta tahtamı söktüm ya, dedim odam ne kadar aydınlıkmış, ışık alıyormuş. Hani böyle bir giriyorum, orada bir boşluk var, wow diyorum. O çünkü gerçekten epey ışığı emiyormuş. Onu fark ettim. Karanlık değil diyorum. Akşam bile orada bir hani aydınlık var. Bu odada bir ışık dönüyor. Çok ilginç hissettiriyor. Ee, ben de ilk defa kendimi videoda böyle görüyorum. Evet, bir garip hissettiriyor. Bugün neyi konuşacağız? Aslında özel derslerimizin sonunda, ki şunu da girişini şöyle yapayım. Haftalık sizlerle konuşayım diyorum. Pazar günleri en azından bir sohbet yapalım diyorum. Bugün de herhalde cumartesi yüklenir bu video ama konumuz olmuyor bazen ya da ben çok yoğun oluyorum. Çünkü konuları belirleyen de sizlersiniz. Derslerimizin sonunda tabii bu konuyu belirleyen küme daha küçük bir küme, <laughs> özel bir küme oluyor. Özel derslerimizin sonunda öğrencilerimiz de bu aralar genelde şu olurken, hocam bir çıkmasanız da beş dakika birkaç soru daha sorsam olurken geçen ay şu anda hocam bir beş dakika konuşabilir miyiz? Yani çıkmasanız bir şey danışacağım. Ama dönmeye başladı. Bir grupta değil birkaç grupta bu oluyor. Ee, bir de öğrencilerimle ilişkim şöyledir. Hani biz dersi yaparız, kapatır gideriz, soruları çözeriz değil. Otururuz, dertleşiriz. Hani ben anlatacakları bir şey varsa mutlaka ders sonu şunu söylerim. Dersle ilgili bir sorunuz var mı? Yok. Benimle konuşmak istediğiniz bir şey var mı? İki kere dönüt alır öyle bırakırım onları. Yani o alışkanlıktır. Hala mesela geçen yıldan mezun ettiğim öğrenciler, yani şu an üniversitede okuyan ama zaman zaman sıkılınca benimle sohbet edip yine konuşan öğrencilerim var. Problemlerimizi paylaşıyoruz. Zaten önemli olan ortak bir şeyler paylaşmak. Neyse, kısacası bu ders sonlarındaki konuşmalardan izlenim şu, söylenen şu. Hocam ben şu nete geldim. Artık ilerleyemiyorum. Zaten daha da fazla böyle çok çalışma hevesimden ziyade ben sanki ileri gidemeyecekmişim gibi hissediyorum. Yani adam otuz neti sürekli yapıyor. Artık her denemede otuz geliyor. Demek ki kafasındaki algı şu: ben otuzluğum. Bu kadar yani. Devamına da gidemiyorum. Ve bu e, yavaş yavaş havaların düzelmesi diyeceğim ama daha sabah kar yağıyordu. Şu an güneş açtı. Ankara çok garip arkadaşlar son birkaç gündür. E, sizin artık sınav stresinizin, sınav e, yükünün sırtınızda artması, e, bunlar sizi bunaltıyor. Biraz da artık çalışma motivasyonunuzun ister istemez sürekli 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 yaptığınız için azalmasıyla bir rehavet havası oluşuyor. Yani artık çalışmaya olan hevesinizin azalması çok doğal. Ee, işte denemelerde gelen netler üzerine artık analiz yapmayı kesip zaten bu kadar oluyor, yine böyle oldu demeniz yine normal karşılıyorum. Ama arkadaşlar ben bugün hayatta çok da fazla, ben kullanıyor muyum bilmiyorum. Ee, ama genel olarak kullandığımız diyeyim, boş ver kelimesini kullanacağız. Gerçekten boş vereceksiniz. Bu hayatta iki tane boş vereceğiniz şey var arkadaşlar. Birincisi insanlar, ikincisi kendiniz. Şimdi neden böyle dediğimi açıklayacağım size. Bu arada boş ver deyince aklıma şu geldi. Bizim bölümümüzde e, Adnan hocamız vardı. E, cebir derslerimizi o verirdi.
O çok fazla boş ver demezdi, şey derdi. E, never mind değil, yok. Anyway derdi, pardon. Bazen ben de hatta onun, onun dersine çok sık girdiğim için alışkanlık kalmıştı. E, bir gün tam anyway'lik olay oluyor bak şimdi. Anlatıyorum. Bir gün adam ders anlatırken aklına bir şey geliyor. Onu orada ispatlamaya çalışıyor. Bambaşka bir şey mesela çalıştığı bir konu üzerine yapamıyor. Diyor ki ya bunu gösterseydim diyor. Bu birebir yaşanmış bir olay. İkinci sınıftaydım ben. Bunu gösterseydim diyor. Buradan bakınca Ağrı Dağı'nın zirvesini görecektim diyor mesela. Bunu ispatlayabilseydim Ağrı Dağı'nın zirvesini görecektim. Ee, ya tabii ders anlatırken birden bunu anlattığı için yarım saat bekliyoruz. O tahtada işlem yapıyor, kendi kendine bir şeyler çiziyor, yazıyor, anlatıyor, ediyor falan. Sonra diyor anyway derse <laughs> devam edelim diyor. Yani ama yarım saat uğraşıyor kendisi orada. Çok tatlı bir hocamızdı. Adnan Hoca, çok severim. Neyse işte ben de size güya boş vermeyi anlatacaktım. Bunu anlattım ya, tam bu anyway'lik bir şey oldu. <laughs> O çok fazla söylerdi. E, o yüzden ben boş ver değil de bu arada böyle kendi dikkatimi dağıtmak için öyle derim kendime. Neyse bugün neyi boş vereceğiz onu konuşalım. Şimdi arkadaşlar ben e, yakın zamanda bir sanırım kısa bir filmdi. Çok da anımsamıyorum ama bir şey seyrettim. Çok güzel bir araba var. Bu eski bir yarış arabası olarak kullanılmış ve e, şey uzak doğuda geçiyor anladığım kadarıyla. Çocuğun babası vefat ediyor, araba çocuğa kalıyor, yıllarca o eve gitmiyor. Ondan sonra o eve gidiyor, bakıyor garajda bir araba var. Birkaç tane insanı çağırıyor, araba için fiyat alıyor. Adamlar diyor ki arabaya az çok ne çıkacağını anladınız ama ya bu bir külüstür, ederi ne bileyim şu kadar falan. Çok basit şeyler söylüyorlar. Ama o araba gerçekten kıymetli bir arabaymış ve o arabadan anlayan birisi geldiğinde bunun paha biçilemez bir şey olduğunu ve satmaması gerektiğini söylüyor. Buradan ne anlamanız lazım? İnsan kendisini değerli hissettiği yerde, insan kendisinin anlaşıldığı yerde kıymetlidir. Dolayısıyla ben bugün sizin karşınıza çıktığımda beni dinlediğiniz için mutlu oluyorsam, anlaşıldığımı hissediyorsam buraya aitimdir. O yüzden bunu yaparım. Ve siz de gittiğiniz kurumda olabilir, evde olabilir, arkadaş ortamınızda olabilir. Yapamadığınız şeylerden dolayı bakın kendi evinizde, evinizden kastım burası. Bu. Kendi evinizde mutlu hissedemiyorsanız, kendi benliğinizde yaptığınız işten dolayı mutlu hissedemiyorsanız bunda zaten verim alamıyorsunuz. Benim kanalımın yanında duruyor istatistikleri, söyleyeyim size. Onun on sıfır iki yirmi ikide dört yüz bin aboneye ulaşmışız. Geçen yılın Şubat'ında. Ama ondan önce üç yüze ne zaman ulaşmışım biliyor musunuz? Kasım'da. dört ay var. dört ayda yüz bin abone. Eğitim kanalı için çok iyi bir şey arkadaşlar. Çünkü ben dört yüzden beş yüze bir yılda geldim. Öyle söyleyeyim size. Niye? O zaman da ve bir video yaparken işimde kendime şunu dediğimde abi çok iyi yapıyorsun. Gerçekten soruların çok güzel. Anlatımını izliyorum tabii. Oturup ben iki kere videomu izliyorum mesela. Çok emek verdiğim videoysa çok iyi yapmışım. Bazı videoları altı yedi kere anlattığım da oluyor. Tamam diyorum, bu içime sindi, yolla. Ve ne zaman içime silip ne zaman kendimi mutlu edip yaptığım bir şey olursa bunun arkası hep geldi arkadaşlar. O yüzden şunu da söylemem lazım. Hayat böyle bir yer değil. Boş vereceğiniz ilk başta dedim ya kişiler. O kişileri boş verme noktası da şöyle olacak.
Sizin hakkınızda e, sizinle hiçbir şekilde yaşadığınız şey hakkında bilgisi olmayan, mesela arkadaşınız sizinle aynı ailede yaşamıyor, sizinle aynı eve girmiyor, sizin yaşadığınız evdeki aynı problemi yaşamıyor, maddi problemi yaşamıyor. Ancak paylaştığınız birkaç saat içerisinde birkaç söylem üzerinden sizi yorumluyor ve buna rağmen başarısın, başarınız hakkında yorum yapıyor olabilir. Olur demiyorum, olabilir. Başka insanlar da böyledir, öğretmenler de böyledir ama ne der? Az çalışıyorsun. Her şey arkadaşlar, bakın hayatta her şey de çalışmak demek değil. Çalışmayı sağlayabilmek için gerçekten uygun bir zemin olması gerekiyor. Ben mesela aklımı toparlayıp iyi çalışabildiğim zamanlarda başarılı oluyorum. Onun dışında zamanımın çoğu çalışmaya çalışarak geçiyor. Heh, bu yüzden çevrenizde söylenen, konuşulan şeyleri mutlaka boş vermeniz gerekiyor. Ve açık söyleyeyim, benim hakkımda genel olarak iyi konuşulduğu zaman da boş veriyorum. Duymak istemiyorum. Çünkü benim iyiyim bana, ben kendimi mesela matematikte iyi olarak nitelendirmiyorum. Açık söyleyeyim. İyi değilim diye geliştirmem gereken zibil tane şey var. Burada bakın milyon tane kitap var. Bitirmediğim daha bugün elime aldım. Paylaşma hatta. Fizik olimpiyat soruları dök, dökümü almışım. üç yüz sayfa. Hangisini çözmüşüm? Hiçbirini. Abi niye çıkarttın o zaman? Ama bak başka insan diyor çok iyi değil. İyi olsa oturdum onları hemen çözerdim. Mesela iyi olsam daha iyi bir yere giderdim. İyi olsam daha, daha kanalım daha büyük olurdu. Uyduruyorum. İyi olsam soruları daha rahat çözerdim. İyi olsam daha iyi anlatırdım. Yorum yok mu? Siz anlatamıyorsunuz hocam, hiçbir şey anlamıyorum yazmış. Kabul, doğru. Anlatamıyorum demek iyi bir şekilde. Bunları kabul ediyorum ama bazen de boş vereceksiniz. Diyeceksiniz ki ben iyi bir anlatıcıyım. Hatalarım olabilir ama çok iyi bir anlatıcıyım. Daha da iyi olacağım. Böyle ilerleyeceksiniz ve bakın bu kitabın baş sayfasına ne yazdım? Çok saçma sapan hayatımın zor geçen dönemlerinde çıktı. Diğer kitap da öyle çıkmıştı. Siz kitabın yazım süreçlerini de bilmiyorsunuz ama bilseniz ben günümün yedi sekiz saatini kitaba verirken geriye kalan yedi sekiz saatinde evde ilgilenmem gereken işler vardı. Annemin zaman zaman sağlık problemleri vardı. Kendi arkadaşlarım arasında ilişkim içerisinde problemler vardı. Ben milyon tane problem içerisinde problem yazıyordum arkadaşlar. Maalesef. Gerçekten maalesef. Rahatken yapmayı çok isterdim ama problemler içinde problem yazıyordum. Ha, bu da ablamın e, satın aldığı kitap. Bakın ismini de yazmışız. <laughs> İmzalı. Ablam ilk yüzden aldı tabii, çıkar çıkmaz aldığı için canavar gibi. Burada yazan bir yazıyı okumak istiyorum. Bunu ön söze yazdım. Kendim yazdım. E kendin yazdıysan kendin söyle. Hayır, yanlış söylemek istemiyorum. Sadece güneşli günlerde yürüyerek asla hedeflerime ulaşamazdım. Durmadığım sürece ne kadar ileri gittiğimi önemseme kararı aldım. Pek uygulayamadım ama olsun. Son olarak eskiden okuduğum bir kitaptan alın, alıntıladığımı anımsadığım eski lise defterimden çıkan not bu kitabımın ön sözünde kalsın. Zaman kısıtlı. Yapacak hayli iş var. Bu yüzden başka insanların gürültüsü kendi kalbimin sesini duyman, kendi kalbinin sesini duymanı engellemesin. Kendine inan, yürüdüğün yolda gerekirse dinlen ama geri dönme. Yarın hiç gelmeyecekmiş gibi hayallerine daima sarıl. Gelecekteki bana sevgilerle. Size de bunu söylüyorum arkadaşlar. Gelecekteki sizin, sizin şu anda inşa ettiğiniz şeylere ihtiyacı var. Ve Bugün sizin duyduğunuz, bugün sizi negatif etkileyen insanların söylemleri yarın hiçbir şey ifade etmeyecek. Ama yarın hiçbir şey ifade etmemesinin anlamı bugün bir şey ifade etmeyeceği anlamına gelmiyor. Sizin bakın söyleyeyim, çok zor da olsa enerjinizi korumanız, akışta kalmanız gerekiyor. Akışta kalmak ne demek? Benim öyle günlerim oluyor ki o kadar yoğunum ki anlatamam size, yemek yemiyorum. Eski videolarıma bakın. Bir gidin inceleyin bakalım. Kilo farkını çok rahat göreceksiniz. Dehşet bir kayıp var. Ama ne o zaman da mesela inanılmaz yoğunluğum olmasına rağmen çok keyifli geçirdim. Gün bitince dedim ya süper bir gündü abi. Dehşet yorulmuşum. Süper bir gündü diyorum. E bunları kendinin içinizde işte yaşayıp hissettiğinizde o zaman size başarı gelecek. Tekrar söylüyorum. Hayatınız hakkında bir sürü insan konuşacak. Ben bu kanala başladığımda arkadaşlar, kendi arkadaşlarım dalga geçiyordu benimle. Alay ediyorlardı ders anlattığım için. on kişi izliyor, salak salak ders anlatıyor ya <laughs> ha ha falan diye. Ama bugün ben onların sesini dinlemediğim için veya başka insanların benim hakkımda dediğini dinlemediğim için. Çünkü niye? Size dediğim gibi o garajın içindeki araba benim arkadaşlar. Ve yine o arabayı incelemeye gelen yaşlı adam da benim. Kendi kıymetimi ben biliyorum. O yüzden sizin boş vermeyeceğiniz tek kişi, müthiş bir çelişki gelecek birazdan. Boş vermeyeceğiniz tek kişi kendinizsiniz ve kendi hayalleriniz. Ha siz kendi hayallerinizi ben bugün çalışmayayım deyip öteliyorsanız, ben bugün yeterince çalış-, e, çalışmasam da olur, yoruldum zaten, zaten şu sınırda kalıyorum deyip öteliyorsanız yarın karşınıza gelecek, gelecekteki siz yarın karşınıza geldiğinde o zaman herhangi bir şikayette bulunma şansınız olmayacak. Tamam mı? Hiçbir şekilde ona söylenmeyeceksiniz. Keşke daha çok çalışsaydım demeyeceksiniz o halde. Lütfen bunları göze alarak hareket edin. Ve ikinci konu. Dedim ya, boş vereceğiniz ikinci bir kişi kendiniz olacak. Ben şunu anladım. Yine öğrencime de aynı örneği vermiştim. Ee, konuştuk. Dedi ki ben işte şu kadar nette kaldım. Ne yapabilirim? Ee, belki anlatmışımdır. Tekrara düşecek gibi de olabilir ama olsun. Çünkü çok da üniversiteyle ilgili anım yok. Hani olanları da ufak tefek anlatınca mutlu oluyorum. Asosyalin tekiyiz işte, ineğiz hani size göre öyle diyorsunuz ya. Onları da artık kulak kapatıyorum. Ama bak saymadım. İlkokuldayken inek, e, kısa boylu küçük bir şeydim. Artık ne, ne takma isim takarsanız cüce, bücür aklıma gelmiyor. Sarı saçlı, oradan da bir saçma sapan söylemler. Bunlara siz kulak kapatacaksınız. Ama ben tabii bu olgunluğa biraz geç eriştim. Şimdi diyorum. E, küçüktüm, herkesin arasında küçüktüm. Evet, özeldim çünkü. Değil mi? Her şey sizin yüklediğiniz anlama bağlı birazcık da. E diyorum ya işte hep yin yang diyorum arkadaşlar. Bak konuştuğuma bakmayın, ben de yapamıyorum ama en sevdiğim örnek karanlık. Işık yoksa karanlık. Ha demek ki bir şeyin olmadığı durum. Ama bir şeyin olmaması belki onu özel yapıyordur. Yani her zaman her şeyin olması gerekmiyor. Elinizde bir şeyin olmaması da aslında özel bir durum. Yani mesela otuz net yapıyorsanız kırk net yapamamanız özel bir durum. Niye? on net daha yapmak için çalışma motivasyonu sağlar size. Ama işte bu bakış açısıyla bakmazsanız, bu boş vermişliği yapmazsanız çok saçma sapan bir felsefe. Ama bir kere arkadaşlar hayatınıza oturttuğunuzda, ben oturtmuştum üniversitede, kıyamet. Başarısızlık arıyorsunuz. Gözünüz başarısızlık arıyor ki ben motive olayım. Gözüm diyor ki geç kalayım mesela, derse beş dakika geç gireyim, hırs yapayım, dersten sonra baştan sona tekrar edeyim. Tüm negatiflikleri çekmeye başlıyorsunuz ondan sonra. Bir, bir, beş puan daha düşük alsaydım da finale canavar gibi çalışsaydım falan böyle. Bak makine oluyorsunuz gerçekten. Yani bu korkunç bir şeye dönüşüyorsunuz. Ben kendimi de frenliyorum. Bu aşamaya gelmemek için çok tutuyorum. Çünkü gelince gözüm dönüyor ve kimseyi tanımıyorum, kimseyi görmüyorum. Çok fazla hırslanıyorum. O, o hırsa girmek istemiyorum ama e, sizi o hırsa yönlendirmek istiyorum. Çünkü kalan bu zamanda bir şeyler başarmanızı istiyorum. Ve bu umutsuzluktan, ümitsizlikten de koparmak istiyorum sizlere. Dördüncü sınıftayız. E, F A T dersi alıyorum. Bir iki notlar. Keşke defterini şimdi bulsam şurada bulurum ama çok yoğun. Orası da çok tozlu bir de. Oynatınca düşünün on yıldır onlar hareket etmiyor. E, eski, çok eski e, TÜBİTAK kitaplarım falan var. Böyle toz çıkıyor, hemen hapşuruyorum. Bir tane ders. Dehşet uzun notları var. Baktım. Ben bu dersten dedim yapamayacağım. Bir de o son sınıftayım, derecedeyim. Dedim bitti ya, yok derece merece de yandı zaten, yapamayacağım da. Ve dönemin son zorunlu dersi. Ondan kalırsanız bir yıl daha okulu okutmak zorundasınız. Ya belki hani her dersi bitirirseniz tek derse falan girersin. Abi nasıl korkuyorum, ne yapacağım, ne yapacağım, böyle dövünüyorum resmen. Oturdum bir hafta kütüphanede sabahımı akşamımı verdim arkadaşlar. Sabahımı akşamımı bakın. Okul üç günüm boştu. Sabah e, ben yedide kütüphanede oluyorum. Akşam beşte çıkıyorum üç gün boyunca. Onun dışında okulda tüm zaman kalan zamanlarda işte iki gün gidiyordum. Pazartesi salı. Öğle bir saat boşluklarında bile yine kütüphanede tekrar ediyorum. Bir hafta bitti. Ortada hiçbir şey yok. Derse girdim daha da leşim. Hiçbir şey bilmiyorum. Allah Allah dedim ya, çalıştıkça nasıl bir şey kötüye gidebilir? Birkaç gün daha sabret dedim. Çalıştım. Katiyen hiçbir şey olmadı. İyice kötüye gittim. Ben dedim lanet olsun, salıyorum, ne oluyorsa olsun. iki üç gün çalışmadım. Kendimi topladım. Finaller çok yaklaşıyor. Ben dedim bir daha deneyeceğim. Gittim kütüphaneye, hep söylüyorum. O Hacettepe'deki Study With Me'de hayvanlar gibi yazı yazdığımız ders o derste. Bir kere daha çalışacağım dedim. Çalıştım. Çalıştım, çalıştım üç gün daha. Hala bir şey olmuyor. Diğer haftaki derse girdik. Ders başladı, tamam mı? Abi Matrix kafam resmen. Tırr, bir şeyler akıyor. Aa, nasıl ya? İki haftadır hiçbir şey düşmeyen, işte biraz ağır çalışıyor. Yapacak bir şey yok. Sizinki benimkinden çok daha iyi, emin olun. O yüzden sizde bu iki haftalık süre bir hafta falan olur. Benimki hantal. Geliyor böyle. Bazı şeyler arkadaşlar, bazı düşünceler sizin karakterinizle ilgili, sizin başka insana olan sevginiz olur, sizin başka derse olan sevginiz olur. Her şey, bakın her şey belli bir süreçten geçip size gelir. Zaten o, ben şuna inanırım. Bilgi vardır.
Bilgi vardır, sizin bilgiyi almanız lazım. Bilgi hepinizde vardır. Yeterli yerden gerekli soruyu da o bilgiyi çağırırsanız o bilgi sizin içinizde olan bilgi size gelir. Yani siz bu bilgilerin, ay kitaplı olduğu için bu bilgilerin hepsini biliyorsunuz, içinizde var. Ama o bilgiyi çağırmadığınız için öğrenemiyorsunuz. Tamam mı? Felsefede neydi bu? Maalesef unuttum ama. Dolayısıyla o iki haftalık süreden sonra benim o bilgilerim gelmeye başladığında dedim ki ha, hayatımda bazı şeyler böyle olacak. Bazı şeyleri çok zorlayacağım. İ-, İngilizce sınavlarına hazırlanıyorum. İlk sınavdan, e, kaç aldım? elli beş bine aldım. Çok kötü benim için. İkincisi de dedim olmuyor zaten, çalışmıyorum, çalışmayacağım. altmış küsür bir şey aldım. Sonra dedim bir dakika Tunç, böyle olmaz. Bir daha bir yüklendim. doksan küsür puan aldım. E, e bu alınmayacak bir şey mi? Hayır, katiyen değil. Rahatlıkla alınabilir bir şey ama belli aşamayı doldurmanız gerekiyor arkadaşlar. Ha, otuz nette kaldınız ya. Şimdi boş vereceğiniz şey şu. Boş ver abi otuz neti. Ben otuz net yapmışım. Boş veriyorum yapamadıklarımı. Bu gayet güzel ilerlediğim bir şeydi. Bu bir bakış açısı. Diğeri de şu. otuz neti boş veriyorum. Ben o on neti daha yapacağım. Ben yoruldum. Yorulmamı boş veriyorum. Benim karamsarlığım geldi. Karamsarlığımı boş veriyorum. Hayatta yani boş vereceğiniz şeylerde bir mutlaka olan diğer insanlar. Tabii ki sizin için güzel şeyler söyleyen, iyi dileklerini söyleyen onları e, tenzih edelim bu konuşma dışında ama kendinizin de size karşı yaptığı demotif hareketler, bunları boş vereceksiniz. Ben de diyorum o gün anlamadığımda boş vermeseydim, bir daha oturup çalışmasaydım o bilgi gelmeyecekti. Size de sıkıştıysanız, arada kaldıysanız, artık sürekli sınırlarda hissediyorsanız iki gün bir mola verin bakalım. Azıcık mola verin. Kendinizi de sakinleştirin. Deyin ki biz buraya kadar güzel geldik, bir iki gün dinleniyorum, sonra geri başlayın. Ama unutmayın, bu iradeyi her gün gösterdiğinizde bir zaman gelecek ve o zaman da o bilgiyi mutlaka alacaksınız. Sadece bilgi için söylemiyorum. Hayatta da böyledir. Hayatta mesela bazen ben de düşerim. Çok fazla emek veriyorum. Ben bu kanala arkadaşlar sekiz yılımı verdim. Anlatmadığım, yapmadığım birçok kişiden farklı olarak da mesela milyon tane içerik üretiyorum diyorum. Ama bakıyorum aldığım karşılık bu mu olmalı? Hayatımı veriyorum, bunu mu almalıyım? Bazen diyorum hayır, daha iyisini almalısın ama diyorum ki bekle. Bir şey ortaya koyuyorsun. Bunun sonucu demek ki şu an ortaya çıkmıyor. Ya bu kanalın yine inşa süreci üç yıl boyunca bin kişi mi ne vardı arkadaşlar burada? üç yıl. üç yıl ben hiçbir şey beklemeden ders anlatmışım. Ya üç yıl bekleyip bunu yapan adam şu anda mı bekleyemeyecek? O emeğin sonucunu aldığını görmüşsün artık ve bunun sonrası daha güzel gelecek. Hayatınızı da sakın bir üniversite sınavı kadar kısa düşünmeyin. Üniversitenin sonrası, kendi hayatınız, iş hayatınız, bu upuzun bir süreç. O yüzden tekrar söylüyorum. Hayatta neyi istiyorsanız sıkıca tutunduğunuz takdirde elbette molalarınız olacak. Ama bakın kitapta ne yazdım? Gerekirse dur ama geri dönme. Size de aynı şeyi söylüyorum. Gerekirse durun. Başkalarının sesine kulak kapatın. Gerekirse durun ama asla geri dönmeyin. Yorulabilirsiniz, gayet normal. Durabilirsiniz, gayet normal. Ama unutmayın ki En kötü durumda durmanız iyi olur. Geriye dönmeye başladığınızda bu bizim için kayıp olacaktır. Benim diyeceklerim bu kadar. Lütfen kendinize artık bir sürecin içerisinde olduğunuzu ve bir akışa girerseniz, ben çalışıyorum, çalışacağım, sınırlarda olabilirim, kendi sınırlarıma belki yaklaşmış olabilirim ama daha iyisini yapabileceğime güveniyorum diyerek ve yapamayacaksın diye gelen iç sesi boş vererek, bazen de çok iyi gidiyorsun iç sesine iyi falan gitmiyorum daha sıkı çalışmalıyım diyerek birazcık kendinizi böyle ambale etmeniz sizin faydanıza olabilir. Ben bunları konuşmak istedim. Bu konuşmaya benim de ihtiyacım vardı, açık söyleyeyim. Hani konuyu sadece öğrenciler belirlemiyor. Benim de hayatım biraz belirliyor. Sizleri seviyorum. Kalan sürede güzel şeyler yapacağınıza inanıyorum arkadaşlar. Bu boş beleş bir laf değil. Size inanıyorum. Siz de lütfen benim inancımı boşa çıkarmayın. Olur mu? Kendinize iyi bakın. Hepinize kucak dolusu sevgiler. <laughs>